Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca bir endekslere bakacağız. Analizlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Dün son yaptığım emtia analizinde çok sayıda dolar endeksi ve Amerikan 10 yıllıklarının analizini de yapmam istendi. Çünkü bu 10 yıllıklardaki yükselişlerin emtiaları kötü yönde etkileyeceği yönünde bir algı var. Fakat burada esas biz borsada yatırım yapanların bu Amerikan 10 yıllıklarını yakından takip etmesi gerekiyor. Borsanın en büyük düşmanı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu faizlerin bu şekilde artıyor olması oldukça sıkıntılı bir süreci bize gösterecek. Burada da geçmişte bakın önemli bir direnç bölgemiz vardı. 4.36'nın üstüne attığı takdirde burada şu gördüğünüz bakın bir fincan kulp formasyonu oluştu. Bunun hedeflerine doğru hareketler beklenirdi ve ilk hedefine de 4.46'larda ulaşmış oldu. Burada şimdi şu çanak formasyonunun hedefi var esas. Yukarıda 4.92'lere kadar bir yükseliş süreci gene yaşanabilir. Bu 4.90'lara doğru hareketler borsalarda çok sert satışları tetikleyebilir. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz. Buradan S&P'ye geçecek olursak bakın S&P'de de önemli bir destek bölgesine ulaşmış durumdayız. Burada aşağıda 4362-4349 desteği çok kritik olacak. Amerikan 10 yıllıklarında bu yükseliş süreci devam edecek olursa bu destek kırılacaktır ve aşağıda öncelikle bakın şu Fibonacci Extension seviyelerinden baktığımızda 4285'lere doğru bir hedefi var. Aynı zamanda şu son yükselişin %61.8 seviyesi de aynı yerden geçiyor. Fiyatlara baktığımızda da şurada bakın bir konsolidasyon süreci yaşanmış. Dolayısıyla burada 4349'lar, 4350 altında kapanışlar almaya başladığımız takdirde bu satışlar 4300-4260'lara kadar devam edebilir. Bu da şu son yükselişin düzeltmesi sınırında kalacak bir harekettir. Ancak 4260 altındaki hareketler tekrar 4000'lere doğru bu satışların derinleştiği bir süreci de bize gösterebilir. Kaldı ki bakın şu son tepkiler de artık düşen tepeler şeklinde oluşmaya başladı. Dolayısıyla burada bu kırılım gelen şu alımlardan baktığımız zaman da gayet normal olacaktır. Ancak zaten geçtiğimiz haftalarda biz şu yükseliş trendinin bozulmasıyla bu satışların gelebileceğini de konuşmuştuk. 4480 altında sıkıntılı bir sürece girebiliriz demiştik. Umarım bu bölgeden yatırımlarınızı en azından Forex piyasalarında hedge ederek bir güvence altına almışsınızdır diye umuyorum. Buradan Nasdaq'a geçecek olursak Nasdaq'ta da şu yatay bandı takip ediyoruz. Şu yükseliş trendinin kırıldığı bir süreç takip edildi ancak bu trendin kırılması yatay bandın teyidi anlamına gelir. Aşağıda 14.576 hareketler görmeye başladığımızda da şu yükseklik kadar bir satış süreci yaşanacak.
Burada da önemli olan düzeltme seviyelerimiz minimum aşağıda 13.900-13.700'lere kadar satışlar derinleşebilir. Maksimum düzeltme seviyemiz ise aşağıda 12.880-12.600'lerde. Dolayısıyla burada da yukarıda 14.570'in kırılması satışların derinleştiği bir süreci gösterebilir. Aman dikkat. Buradan DAX'a geçecek olursak DAX'ta da aslında S&P'ye benzer bir hareket takip ediyoruz. Aşağıda destek bölgemiz 15.539, 15.511'den geçmekte. 15.511 altındaki kapanışlar şu yatay bandın yüksekliği kadar satışları tetikleyecektir. Bu da geniş resimden baktığımızda bakın şu geçmişte oluşan tepe bölgesinin destek bölgesini tekrar test edeceğimiz bir süreci gösterebilir. Bu da 14.945-14.500'lere kadar uzayabilecek bir satış sürecini gösteriyor olacak. O yüzden oldukça kritik bölgelerdeyiz. Burada da 15.506 hareketler satışların derinleştiği bir süreci gösterecektir. Burada son olarak Borsa İstanbul'a geçecek olursak, Borsa İstanbul'da şu düşüş sürecini yaşadık ve bu bölgede bakın bir çift dip yapıp önemli gördüğümüz kırılan destek bölgesinin tekrar üstüne atmayı başardı. Burada yukarıda artık dikkat edeceğimiz direnç bölgemiz bu 8400-8348'ler. Burada bir çift tepe ihtimali var. Ancak bakın şu düşüş sürecinde gene kritik bir hareket gerçekleşti. Şuradan başlayan 8400'lerden başlayan satışlar bu bölgede destek bulduktan sonra bir geri dönüş yaptık. Bu bir güç toplama sürecidir. Bu gücü topladıktan sonra gelip bu desteği kırmayı başarabildi. Dolayısıyla buradaki yükselişler de şu an 8276-8250 direnci gene önemli olacak. Bunun üstüne atarsa burada bir çift tepe riski gene mevcut olacak. Dolayısıyla evet, bu dönüş gayet kıymetli, güzel bir dönüş, ancak 8400 geçilmediği sürece yükselişlerin devamından söz etmek çok doğru olmayacaktır. Burada bir çift tepe riski olduğunu unutmayalım. Evet, endekslerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.